Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, sabah güneşi. Sazlıbosna'dayız arkadaşlar. Göllere doğru iniyorum. Sazlıbosna'ya doğru iniyorum yani. Ee, göllerin üstünde hafiften bir böyle sis tabakası gibi bir şey var arkadaşlar. Çok güzel duruyor. Hem onu sizden paylaşmak istedim hem de bir günaydın diyeyim dedim. Selam vereyim dedim. Ee, biz işe başladık arkadaşlar. Aracımızı yükledik, gidiyoruz döküme. Kısmet olursa inşallah hayırlısıyla. Ne yapıyoruz? Her zamanki gibi arkadaşlar. Git gel, doldur, git dök, geri gel yine doldur. Bizim işimiz böyle. Yalnız arkadaşlar cam açık. Dışarıdan öyle güzel yeşillik kokusu geliyor ki, toprak kokusu. Mis gibi böyle toprak kokusu var burada. Biz böyle şeylere alışık değiliz arkadaşlar. Biz alışmışız beton kokusuna. O yüzden bizi bozar bu kokular. Ha, öyle diyeyim de. Bak ne yapayım. Mesela bakın arkadaşlar, şu gölün sadeline bakın ne güzel. O kadar engin duruyor ki yani sessiz falan, şöyle bakın. Bakın şöyle şu güzelliğe bakın. Mis gibi. İşte Allah kısmet ederse arkadaşlar inşallah. Ee, bakın orada bir arkadaş var. Arabasını çekmiş. Ee, kenara da inmiş kendisi. Herhalde balık tutmaya gelmiş. Böyle arkadaşlar, Allah'ım kısmet ederse o günleri, eğer alnımıza yazılmışsa, karavanımız bittiğinde böyle bir gölün kenarında, bir denizin kenarında inşallah biz de bir güne merhaba deriz. Vallahi ne yapıyoruz? Her zamanki gibi dediğim gibi arkadaşlar. Döküme gidiyoruz, geliyoruz. Ha, şurada ufaktan bir şey yakmışlar. Herhalde köylü kendisi yakmış çalları. İnşallah öyledir yani, bir aksilik yoktur. Şurada ufaktan bir yanıyor çünkü şurası. Herhalde bu çallıklar yakmış ama kimse yok etrafta. Bakın şurada ufaktan bir çallık yakmışlar. <clears throat> Yani yine de yakmamak lazım arkadaşlar. Tedbiri elden bırakmamak lazım. Orada kimse yok mesela, orası tütüyor. Belki kontrollü yaktılar ama şu an kimse yok. O en azından o dumanın bile bitene kadar orada durmaları lazım bence. Çünkü Allah göstermesin, böyle ufak tefek dikkatsizliklerden de yangınlar çıkabiliyor arkadaşlar.
Evet. Belediyeci arkadaş geçmek istedi ve geçiyor. Geçti. Servis arabaları geliyor arkadaşlar. Akın akın. E, bu tarafta çok iş imkanı var arkadaşlar. Bu Hadımköy tarafında bayağı bir iş imkanı var yani. Ya benim istediğim arkadaşlar ne bileyim yani işte hayal ya işte, ne olacak sanki parayla mı bedava hayal kurup kurup duruyoruz. Bu arada şeye geldik. Bakın leyleklerin oraya geldik. Aha leylek. İşte orada bakın. İki tane leylek var orada. İşte arkadaşlar. Hani dedim ya hayal işte, hani parayla mı sanki kurup kurup duruyoruz. Hani böyle bir evim olsa, şöyle yeşilliğin içinde, bahçenin içinde bir evim olsa bana yeter. Ne yaparım? Ondan sonra ufak tefek kendi kendime öyle karavan yaparım, onu yaparım, bunu yaparım. Yani hani zaman geçirmek amaç. Amaç zaman geçirmek. Yani öyle ticaret anlamında değil. Amaç zaman geçirmek. Öyle senede bir iki tane karavan yapıp satsam yine bana yeter. Fazlasıyla. İnşallah o günleri de görürüz. Öyle bir hayalimiz var. Eğer olursa İnşallah olur. Bakalım arkadaşlar. Her şey alnımıza ne yazılmışsa onu yaşayacağız. Burada yöresel şeyler satılıyor arkadaşlar. Yumurta, bal, süt, kaymak, öyle şeyler. Ee, bir arkadaşımız şeyi sormuş bana. Ee, şoför maaşlarını sormuş bizim sektörü. Bu sektörde biraz oynama oldu arkadaşlar. Ee, şöyle söyleyeyim. Hani firmadan firmaya değişiyor. Fakat e, şoför maaşları dokuz bin veren, en az veren dokuz bin arkadaşlar. E, dokuz bin, dokuz bin beş yüz, on bin. Bu arada değişiyor arkadaşlar. Hani ben görmedim de duyduğumu söylüyorum. E, bunlar benim gördük, gördüklerim. E, dışarıda böyle bir iki kişi istisna on bir lira maaş veriyormuş. Ama onlar tabii dediğim gibi bir iki kişi şahıstır. Bu benim söylediklerim e, şirketler arkadaşlar. Hani onar yirmişer arabası olan firmalar. Bunlar standarta bağlamış arkadaşlar. dokuz bin ile on bin arası veriyor. Artı günlük elli lira yemek parası. Artı sigorta.
Ee, e, tabii ki hani şöyle bir önümüzdeki servis arabası gibi bir servis ara- aracını kullanmaktansa e, isteğiniz varsa, tecrübe varsa buyurun gelin bu işi yapın. Bence daha karlı arkadaşlar. Hani tabii ki serviste servis daha kolay. Serviste sabah bir saat, iki saat, akşam bir saat, iki saat olay bitiyor ama bizde öyle değil. E biz mesela bakın bu saatte başlıyoruz arkadaşlar. E, akşam beş, beş buçuğa kadar devam. E tabii öğlenleyin yemeğimize duruyoruz, çayımıza duruyoruz. O konuda bir sıkıntı yok. E, ama işte İstanbul trafiği malum biliyorsunuz. İstanbul trafiğinde e, şimdi başladık. Akşam beşe kadar araba süreceğiz. E işte hani servis şoförü diyelim beş altı lira alıyor. Biz dokuz on lira alıyorsak bunun da karşılığı var yani arkadaşlar. Yok değil. Ama kazancı iyi işte. Hani yapmak isteyene tavsiye ederim. Yapsın. Yardımcı olabileceğimiz bir konu olursa da yardımcı oluruz. Sorun yok. İş bulma konusunda çevremizi kullanırız. Ya bir de insanın içinde olacak arkadaşlar. İçinde o varsa o heves, istek yapar yani. Yapmayacak diye bir şey yok. Yapılır, olur. Bakın ne güzel ay çekirdekleri. Giden bizim şirketin arabasıydı. Bir iki şoför arkadaş arabayla gidiyor evine. Biz de servisten gidip geliyoruz. Ama ben tabii e, söylediğim gibi e, sağlık sorunları yaşadığımdan dolayı arada bir işte ben yevmiyeci geliyorum. Yalan yok. E, şurada zaten çalışırsam arkadaşlar iki gün daha çalışacağım. Allah izin verirse cumartesi pazarda çalışmayı düşünüyorum. Ondan sonra e, birkaç gün ara vereceğim arkadaşlar. Şimdiden söyleyeyim. Ee, birkaç gün ara vereceğim. Hani özel işlerimiz var. Onları halletmemiz lazım. Ondan sonra yine geleceğiz yani. Yine çekeceğiz ama hani ha yine video atarım da yedek yedeğe çekerim atarım da hani günlük olmaz da yine haftada iki üç gün gelir çalışırım. Her gün gelmesem de. Öyle düşünüyorum yani arkadaşlar. Şimdi tabii önce sağlık biliyorsunuz. Sağlık olmaktan sonra hani dünyalar sizin olmuş neye yarar? Ee, rahmetli Allah rahmet eylesin, nur içinde yatsın, Sabancı Sakıp ağamız ne diyordu? Hani benim çocuğum bir çift ayakkabı bile eskitemedi diyordu Metin Sabancı için. Yani İşte dünyalarınız olsa neye yarar arkadaşlar? Sağlık olmadıktan sonra. O yüzden yani her şey para değil arkadaşlar. E şimdi çalışırsın, çalışırsın, çalışırsın. Parayı yaparsın, bir sağlığını kaybedersin. Kazandığını da satsan yine sağlığını kazanamazsın arkadaşlar. O yüzden hani diyorlar ya, bir kaba tabirine özür dileyerek söylüyorum. Eşek gibi çalışıp at gibi yiyeceksin arkadaşlar. Boğazınıza bakacaksınız yani. Öyle hep ben çalışayım, hep, hep bana hep bana yok arkadaşlar. Hem çalışacaksın hem yiyeceksin de yani. Bakacaksın kendine. Ee, yaklaşık ne olmuş? dokuz on dakika olmuş. Ee, biraz da havaalanının orayı çekerim arkadaşlar. Ondan sonra şeyde e, dökümde de çekerim Allah izin verirse. Bir sabah sabah size Karadeniz'i de çekerim inşallah. Dün çünkü biliyorsunuz e, dün yine gönlümüze göre oldu arkadaşlar. Dün meteoroloji tutturamadı diyelim. E, keşke öyle şeyleri tutturamasa arkadaşlar. Hani çünkü dün çünkü e, uyarı veriyordu sel konusunda. Düşmanımın bile başına vermesin Cenab-ı Allah. Arkadaşlar kötü şeyler yani. Yani Allah göstermesin, bir insanın evini su bastıktan sonra eşyası, stresi, sıkıntısı buna insanı bunalıma sokuyor arkadaşlar. Onun için değil yani hani bizim Türk alemi, Müslüman alemi, hani Hristiyan alemine bile istemiyorum arkadaşlar. Olmasın yani, istem. Onlar da insan kardeşim. Yani o adamın inancı o diye onlara hani ben o fikirde değilim yani. Gavur yok, öyle bir şey yok arkadaşlar. Ben demiyorum öyle. Ya onların da inancı o. Ne yapacaksın arkadaşım? O adamlar da ona inanıyor. Sen nasıl hani buna inanıyorsan Müslümanlığa, onlar da Hristiyanlığa inanıyor. E ne bileyim atıyorum ötekisi Ermeni. O yani yapacak bir şey yok arkadaşlar. E birazdan devam ederiz. Açarım arkadaşlar yine havaalanı yolunda. Az sonra görüşmek üzere. Evet arkadaşlar. Geldik döküme. İşte Karadeniz tüm güzelliğiyle. Bakın mis gibi. Hatta şöyle camı açayım az bir şey. Camı açayım. Oo, oo. Dalgalara bakın ne güzel arkadaşlar. Bakın. Şurada da bir gemi var ileride arkadaşlar. Bakın şurada ileride. Bugün dalga var da dünkü kadar yok arkadaşlar. Dün Karadeniz, Karadeniz yine çıldırmıştı. Güzeldi yani. Mis gibi. Hemen şurada bir gemi var arkadaşlar.
Bakın şurada gemiler var. Demir almış, demir demişler. Şurada üç dört tane gemi var arkadaşlar. Döküm yeri gayet sakin arkadaşlar. Sabah erken saat olması sebebiyle de olabilir. Tam karşımızda arkadaşlar, şu an tam karşımda şurada üçüncü köprünün ayakları görünüyor. Vallahi işte bakın kırk ayak dediğim arabalar bunlar arkadaşlar. Yalnız bu bu evet on tekermiş bu. Yani kırk ayakta böyle tek parça oluyor. Gölet mis gibi. Ya kusura bakmayın, e, aşağı yukarı her zaman aynı yerleri çekiyorum ama arkadaşlar e, standart bu firmada böyle yani büyük firmalar böyle arkadaşlar. Bunlar e, büyük iş alıyorlar. Bunların aldığı iş diyelim üç dört ay sürüyor. E, o zaman da ne oluyor? üç dört ay aynı yolda gidip geliyorsunuz. Bazen diyeceksin ki kardeşim başka yer yok mu? E, işte yapacağım bu kadar arkadaşlar. Ha, şu değişiklik oluyor. Trafikte mesela aynı yoldan gidiyoruz ama işte trafikte değişiklik oluyor. Başka bir şey yok. Her şey aynı yoksa standart. Sulama arabası sulamaya başlamış. İki tane oldular. Biri geliyor. Biri de orada dolumda arkadaşlar. Bu gölü kurutuyorlar. Bu gölden suyu çekiyorlar. Bu gölün suyu yani bu. Yere tuttukları. Öteki araba da burada. İkisi de sulama yapıyor. Onun sürücüsü de orada arkadaşlar. Bakın orada herhalde bozuk bir yer var. Orayı yapıyor adam. Döküm karşımızda arkadaşlar. Burası çukurdu. Dola dola neredeyse tepeye bir şey kalmadı arkadaşlar. Tepeye yaklaştık yani. İnşallah sıkılmamışsınızdır arkadaşlar. Ee, bu harfiyatla ilgili bilmek istediğiniz, öğrenmek istediğiniz şeyler olursa alta yorumlara yazın arkadaşlar. Ee, elimden geldiği kadar, dilimin döndüğü kadar yardımcı olurum. Hani bilgimiz dahilinde yani. Bilmediğimiz şeyi zaten söylemeyiz.
İşte arkadaşlar dediğim gibi e, demin de söylüyordum. İşte bir iki gün daha devam edeceğim. Allah eğer Allah kısmet ederse. Birkaç tane yedek video atabilirsem alacağım. İşte birkaç gün bir e, kendi özel işlerimiz var. Ailevi işlerimiz. Onlara bakacağım arkadaşlar. E, mecbur yani yapacağımız başka bir şey yok. Buradan gizledi. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bakın şurada üç dört dedim ama dolu gemi var arkadaşlar. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on üç, on dört tane gemi var arkadaşlar şurada. İnşallah siz de görüyorsunuzdur. Böyle e, tumbanın dibine de döküyoruz böyle arkadaşlar. Bugün de buraya döktürüyorlar. Göstereyim size. İşte bizim iş böyle arkadaşlar. Görüyorsunuz yolları. Yani harfiyat arabası alınmaz arkadaşlar. Eğer hani ben alayım, çalışayım, bir şey kazanayım diyorsanız çok iyi bildiğiniz, çok iyi bildiğiniz arabayı alın arkadaşlar. Yani harfiyattan çıkma araba yani diyorlar da doğru yani, bakmayın. Harfiyat arabayı yorar arkadaşlar. Evet. Bu arabanın malzemesi kötü arkadaşlar. Bakın. Malzeme akmıyor. Görüyorsunuz. Bakın o da yayıyor malzemeyi. İyi, arabası boşaldı ama malzemeyi yaydı. Ha, bu firmanın demek ki malzemesi böyle arkadaşlar.
Bunun yapmasının sebebi de damperde bir şey varsa dökülsün diye ama iyi, damperi temizlenmiş, bakın temiz damperi. Öyle arkadaşlar işte bakın döken de karşıya çeker, bakar arkada var mı yok mu, kalmış mı kalmamış mı diye bakarlar. Bizimki de dökmeye başladı. Döküyor şu an. Bakın damperimiz kalkıyor arkadaşlar. Şimdi döküyor. Evet. Bizim arabada bakın, bu arabada da bir arıza var arkadaşlar. Havayı bitiriyor araba. Yani bu işte şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Yani şu arabalara gerçekten yazık günah. Şuraya bak. Havayı bitirdi yine araba. Yani arkadaşlar şöyle söyleyeyim, yanlış anlaşılmasın. Max, yani şu arabalar şu işin arabası değil. Belki bana kızacaksınız ama değil arkadaşlar. Bu arabalar lüks arabalar arkadaşlar. Bu arabalar yol arabası. Otoban arabası bunlar. Bu arabayı getirir böyle yola sokarsanız işte böyle de dökülür. Ondan sonra da toparlayacağım diye canınız çıkar arkadaşlar. Yani bunun parçası pahalı. Mercedes bu araba arkadaşlar. Bu işin arabası on sekiz kırk Axor. Bu araba favorim. Kargo. Benim favorim bu araba arkadaşlar. Kargoyu seviyorum ben. Kim ne derse desin. Bakın karşıda gemiler arkadaşlar. Bu, bu işin arabası on sekiz kırk kargo arkadaşlar. Kim ne derse desin. Şey on sekiz kırk Mercedes Axor. Ondan sonra da işte kargo. Güzel arabalar yani. Ekmek yedirir. Ama bu arabalar tamam arkadaşlar. E, şahıs arabası olur ancak. Şahsın olur. Ha, o zaman bir şey demiyorum bakın. Korursunuz, kollarsınız. Bakın bu arabalar işte dediğim on sekiz kırk. Yoksa arkadaşlar böyle şirketlerde bu arabalar işte böyle oluyor arkadaşlar. Langur lungur oluyor. E yani sabahtan beri şu araba hava sorunu yaşıyorum şu arabada. E yani ben şimdi gideyim arabayı değiştireyim desem Yasören'e garaja gideceğim. E alacağım araba da bundan iyi değil ki arkadaşlar. Arabaları yani gelen üzmüş gitmiş giden öldüresiye kullanmışlar arabaları.
Selami de yok burada. İşte böyle idare edeceğiz bugün, yapacak başka bir şey yok. Ya akşam iş bitiminde gideceğiz, arabayı değiştireceğiz, başka araba alacağız oradan. O zaman da diyorlar ki abi ya bu da ya arkadaşım işte bu da yani ne yapayım yani, bu da işte arızalı işte ne yapayım. Ben de anlamadım ki işte, şaşırdım, ben de şaşırdım. Ses çıkarmıyorum. Gidiyorum geliyorum, ne yapayım arkadaşlar. Vallahi dediğim gibi arkadaşlar, bu videoda pek bir şey de paylaşamadık. Ama dediğim gibi öğrenmek istediğiniz bir şey varsa yazın, yardımcı olayım. Araba hakkında sormak istedikleriniz varsa bu arabalar on sekiz kırk beş Actros Mercedes dört yüz elli beygir yani. Ee, güzel arabalar arkadaşlar, konforlu arabalar. Çift yatak bakın. Yatağın biri yukarıda, biri burada. Ee, güzel konforlu arabalar. Lakin bu işin arabaları değil arkadaşlar. Ama şöyle söyleyeyim, e, şahıs olsun, misalen benim kendi arabam olsun bu araba. Bu sektörde çalışayım, nakliye yapayım yani. Allah'a büyük konuşmayayım da on sene anahtar değdirmem arkadaşlar arabaya. Normal bakımını yaptır, on sene bu arabayı sür. Yolda bırakmaz, gider gelirsin. Şirket arabası olduğu için arkadaşlar BAMA'da gümede kullanılıyor. on senelik ömrü, işte bakın şu arabalar daha bir senelik arkadaşlar. Bir senelik arabaları yani, hadi bu araba yine iyi, bu arabanın durumu iyi. Öteki arabaların çoğunun kupadan dangur dungur sesler geliyor. Kilometresine baktığınızda da arkadaşlar e, e, komik bir şey. Arabalar daha iki yüz binde. Bu araba iki yüz bir binde mesela. Hayırlısı Allah'tan diyelim, ne diyelim. Tozdan yemyeşil şeylerin rengine bakın arkadaşlar. Tozdan bu renk oldular ha. Yoksa yemyeşil buralar. Ve podyumda Karadeniz. Buyurun. Tüm güzelliğiyle. Evet. Arkadaşlar bu videoda bu kadar olsun eğer isterseniz. Ee, dediğim gibi bilmek istediğiniz şeyler varsa yazın yorumlara. Hani elimden geldiği kadar yardımcı olurum. Ee, her zaman söylediğimiz gibi arkadaşlar, Cenab-ı Allah'tan Ee, hastalara şifa diliyorum arkadaşlar. İnşallah herkes iyileşir. Dostum düşmanım hiç fark etmez. Hastalık kötü bir şey çünkü. Ondan sonra fakir fukaraya, geçim sıkıntısı çekenlere daha iyi iş imkanı, daha güzel kazançlar diliyorum Allah'tan. Bizim gibi ekmeğini direksiyon başında şoförlükle kazanan şoför arkadaşlarıma da onların da lastiğine taş değmesin. Kazasız, belasız, hırsız, gürsüz, kavgasız, gürültüsüz güzel bir gün geçirsinler inşallah. Akşam olduğunda mutlu mesut evlerine gitsinler. Dediğim gibi abone olun arkadaşlar. Ee, dün yine bir ab- abone kaybetmişiz maalesef. Aramızdan ayrılmış. Canı sağ olsun. Demek ki öyle uygun görmüş, ayrılmış. Olsun, ne yapalım. Her, o da doğru bir bildiği vardır. Belki bir yanlış bir şeyimizi duymuştur. Canı sağ olsun, paşa gönlü sağ olsun. Ee, İnşallah güzel yerlere gelecek arkadaşlar bu. Ee, geleceğiz hep beraber. Dediğim gibi benim derdim sokak köpeklerine biraz katkısı olsun hani bu işin. Biz alıp da boğazımıza yemeyeceğiz, hani onların boğazına yedireceğiz. Ee, selametle kalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Şu ağaçlara bakın arkadaşlar. Tozdan ne renge geldi. Tozdan ağaçların rengi kay- kaymış arkadaşlar. Selametle kalın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olun. Zil butonunu açın arkadaşlar. E, yanınızda eşiniz, dostunuza abone de olursanız sevinirim. Tekrar Allah'a emanet olun.